Evet, burada. Patlatmayasın. Kızlar patlatmayasınız ha, aman aman.
Yok yok, patlatmıyoruz.
Hocam. Evet arkadaşlar, Ankara'dayız. Tarım ve Gıda ve ayrıca Ambalaj Fuarı'ndayız. Burada efendim az önce dediğim gibi işte buradaki öğrenciler efendim Atatürk Meslek Eğitim Anadolu Lisesi'nde Gıda Teknoloji bölümünden hocamız burada. Hocam az önce burada öğrencilerimiz burada gerçekten çok güzel bir şekilde burada müzikle bir nevi eğlendiler. Bize biraz bilgi verir misiniz Sayın Hocam benim?
Şimdi biz ilk defa, Türkiye'de ilk defa bir okulun kendi sektörü içinde elemanlarının varlığını fark etmesi anlamında burada yer alıyoruz. İstedik ki gıda sektörü kendinin çalışacağı elemanları da yerinde tanısın istedik. Burada da öğrencilerimiz yapabildikleri deneyleri, gıda kalite kontrol olarak öğrencilerimiz yapabildiklerini gösteriyorlar. Öğrencilerimiz evet bir ritim grubu oluşturduk ama buradaki amacımız bizim laboratuvar araçlarını hem kullanabildiklerini, hatta o kadar iyi kullanıyorlar ki onlarla müzik bile yapabildiklerini göstermek. Biraz da renk katmak anlamındaydı. Ve burada 12. ve 11. sınıf öğrencilerimiz var. İnşallah sektör bizi yakından tanır.
Evet hocam.
Artık işini bilen elemanı yerine alır. Çünkü bizim sloganımız gıda sektöründe biz de varız sloganıyla buradayız.
Evet hocam.
Ara eleman değil, aranan eleman yetiştiriyoruz.
Tamam hocam, Tamam. Evet.